Merhabalar. 11. Barış ve Sevgi buluşmalarında yine beraberiz. Her sene olduğu gibi biz aynı yerimizdeyiz. Siz de bizi her sene olduğu gibi ziyarete geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi bugün çarşamba değil mi?
Evet.
Çarşamba. Pazartesi günü bir uğradım. Arabayı şuraya park ettim. Geldim. Baktım burası boş. Geri döndüm. Demek ki festival başlamamış. Lonca TV yoksa dedim. Festival de başlamamış demektir dedim. Geri döndüm. Bunu samimi söylüyorum. Artık sizinle festival özdeşleşmiş yani. Bir de bu girişteki yeriniz hani insanın gözü arıyor. Gerçekten arıyor. 11.si değil mi? Sizin kaçıncı oldu?
Bizim de 11 oldu.
Öyle mi? Zaten diyorum ya, baktım yok, burası boş. Dedim festival başlamış, geri döndüm.
Beylikdüzü Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık tescilledi bize burayı. Daha öncesinde de zaten Ekrem İmamoğlu tescillemişti. Başladığımız gibi ilkinden 11'ine geldik. Ne kadar devam ederse biz de devam edeceğiz inşallah.
Şimdi tabii ki onların tescillemesi önemli ama önemli olan halkın, vatandaşın tescillemesi. Siz o tescili zaten almıştınız. Onlar da resmiyete geçirmiş.
Teşekkür ediyoruz. Sizi de her sene tekrardan yine yeniden görmek istiyoruz.
İnşallah, inşallah tabii ki. Biz gerçekten Beylikdüzü'ne güzel bir hizmet veriyorsunuz. Bu devam eder inşallah.
Bu arada sizi özledik. Neler yapıyorsunuz?
Valla ben şimdi İstanbul'da il başkan yardımcılığı görevine getirildim. Özgür Çelik Başkanımla beraber çalışıyoruz. Çok yoğunuz ama Beylikdüzü'nde bırakmıyorum çünkü burası bizim baba ocağı. Her gün saat 10-10.30 gibi yine ilçeme uğruyorum. Bir saat, 1,5 saat kalıyorum. Ondan sonra İstanbul'daki faaliyetleri organize ediyoruz. Böyle gidiyor. Şimdi bir tüzük kurultayına hazırlanıyoruz. İyi yani. En geç 2027'de iktidarız. Buna kesin yani. Artık 2027'de Türkiye bir nefes alacak.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Beylikdüzü.com.tr olarak teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu arada biz bu sene değişiklik yaptık. Beylikdüzü.com.tr ve Beylikdüzü TV'yi firmalarımıza açtık. Beylikdüzü Kent Rehberimizi tanıtıyoruz. Siz de bilgi sahibisiniz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi tabii ki yani değişim şart. Her alanda değişim şart. Sizin de artık Beylikdüzü'ne marka olmuş bir Beylikdüzü'nde bir firmasınız. Sizi tanımayan yok. Herhalde Beylikdüzü'nle ilgili bir program hazırlansa, bir belgesel hazırlansa sizden başka kimsenin şeyinde, portföyünde, arşivinde sizde olduğu kadar fotoğraf, resim, röportaj yoktur tahmin ediyorum. Yani siz bir hazineyi barındırıyorsunuz bence Beylikdüzü ile ilgili.
Mikrofonumuzu nasıl buldunuz?
Evet, onu ilk başta dikkatimi çekti. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.